Emreden nefis aklı susturur. Bir şey tanınmazsa etkisi büyük olur. Öncelikle korkarsın. Arif oldukça, tanıdıkça eşitlenir, sonra bilgilenir, rahatlarsın. Nefsin emirlerini ayırt edemezsek onu bilmemiz mümkün değildir. Nefs görünmez, ancak belirtilerini bilerek kontrol altına alırız. Emmare yani emreden nefis, bedeni elinin altında tuttuğu için güçlü görünür. Nefis sırf duygudur. Duygular ise bedende yaşanır. Kalp ağrır, göz yaşarır, üzüntüden kolunu kaldıracak gücün kalmaz. Sevinçten deliye döner, ne yaptığını bilemezsin. Kısaca duygulandığında sen sen değilsindir. Bu yüzden nefsin eli güçlüdür ve yine bu yüzden fark etmezsek ömür boyu kendimizden bir haber yaşar gideriz. Ne yazık ki aklın nefis gibi bedenle işbirliği yoktur. Ki akıl derken duyguları kontrol altında tutan gönülden bahsediyorum. Ruhtur bir bakıma. İkiye karşı birin mücadelesi zorludur. Yine de savaşa kazanmak için çıkılır. Tasavvufta düşmanı yenmekten ziyade içimizde eritip dost etme düsturu vardır. Peygamberimiz şeytanını Müslüman etmiştir. Rüyalarda nefsin görüntüleri sembolik olarak kesilir, öldürülür ama dokuz canlı olduğundan yine dirilir. Aslında dirilmesinin nedeni bize yapışık bir katman olarak varlığını sürdürmesindendir. Ancak tevhid mertebelerinde panzehir görevi görür. Nefis verdiği duygu gazıyla bedeni ele geçirir. Akıl her zaman yanındadır ama sesi cılız çıkar. Onun şimdilik en fazla yapabildiği algıda seçicilikle ibret gözünü açmasıdır. Üzerinde durmazsak geçer gider, akıl sessizleşir. Yunus suresi yirmi ikinci ayette öyle ki siz gemideyken ve güzel bir rüzgarla akıp giderken yolcuların da bununla sevindikleri bir sırada birden şiddetli bir kasırga gelip çatar ve her yönden dalgaların onları kuşattığı anda dini has Allah'a has kılarak ant olsun eğer bizi kurtarırsan mutlaka şükredenlerden olacağız diye dua ederler. Allah bizi tamamen nefisle yalnız bırakmaz. Hep bir ışık vardır. Yani burada nefis derken nefsin birinci katı emmareyi demek istiyorum. Hep bir ışık vardır. Ayetin devamında karaya çıkınca unuttuklarından bahsedilir. Şimdilik aklı zincire vurulmuş olarak burada bırakalım. Öncelikle emmareyi dost edinelim. Ne de olsa bizim bir parçamız ve gitmeyecek. Adam edeceğiz. Aslında kökten çözüm öldürmek gibi görünür ilk bakışta. Ha ölmek ha olmak aynıdır. Bugün Emreden nefsin özelliklerine başka nazarla bakacağız. Sürekli kendi isteklerinin peşinde koşan nefsin, bırakalım Rabbini aramasını, aklına dahi gelmez demiştim bir önceki videomda. Ona ufak bir ilave yapayım. Allah'ın hikmetinden sual olunmaz. İnsan zevk-ü sefa peşindeyken bir anda kendini sorgulayıp maneviyatını ararken de bulabilir. Allah'ın işlerinde determinizm yoktur. Şunu yaparsan bunu bulacaksın gibi bir işleyiş yürümez.
Ama kafalarımızın gidişatı ne ekersen onu biçersin mantığıyla çalışır. Gerçek hayatta ise bugün yargıladığımız kişiyi yarın övebiliriz de. Tekrar konuya döneyim. Bu defa nefsin emirlerinin elle tutulur, gözle görülür olmadan çok latif ve ustalıkla yaptığını ispata çalışacağım. Burası şeriatın ve tarikatın değil, hakikat ve marifetten önceki duraktır. Şeriat ve tarikattaki emmare belirtileri daha somuttur. Aynel yakinliğin olması için pirincin içindeki beyaz taşları ayıklamak gerek. Emmare nefsin buradaki kulluğu adeta tabii bir hal ile kendimizden çıkar gibi yaptırması. Asıl kölelik budur. Mücahedemiz belki de emrin nasıl ve nereden verildiğini keşfetmektir. Belki de diyorum, tanımazsak çekilen zikirlerle mücahede mış gibi yapılır. Evin içinde sızıntı var ve her gün siliyorsun ama sızıntı devam ediyor. Köküne inip kurtulmuyor. Bunun gibi emmare elbise değiştirip sürekli emrediyor. Biz de teyakkuz halinde her zaman aynı derdi ayrı dert zannedip savuşturuyoruz. Zaten hayal olan bir alemde hakikat perdesini aralamaya çalışırken bir kat daha hayale batıyoruz. Emmare nefsin yeri bodrum katıdır. Başkaları ve bizim hakkımızda tutulan gizli dosyalar buradadır. Batılılar tavan arasında kullanırlar. Bu göğe çıkış kapısını kapattığı için bizde mahzen daha uygundur. Alt kat alışveriş merkezlerindeki otopark gibidir, karanlıktır. Bilgiler geldikçe yer açılır. Yalnız her bilgi değil. Bizde etki bırakan duygu dalgalanmasına yol açanlar giriş yapar. Nefis, duygulandığımız ne varsa bütün duygu halleriyle olayları, kişileri saklar. Komşudan gelen taze fasulye kokusu anında köye götürür mü? Götürür. Bir koku, bir bakış, ışık hızından hallice hemen andan kopartır, depoya indirip geçmişe döndürür. Bir müddet oyalanır, yaşar çıkarız. Örneklere devam edersek. İş yerinde biriyle tartıştık diyelim. Yavaşça mahzene iner. O kişinin dosyasına ulaşır. Ne söyledi, ne yaptıysa hatırlarız. Hızımızı kesmeden delilleri paylaşırız. Biz buna günlük dilde dedikodu, gıybet diyoruz. Ama nefsimiz doğruları su yüzüne çıkarma der. Sıkıntıyı yaşadıktan sonra da daha büyüğüyle karşılaşırsak olayı unuturuz. Karşılaşmazsak bu olayı arada bir dilimizle döver, rahatlarız. İş yerinde kimseyle tartışmadık diyelim bu defa. Öğlen yemeğinden geldik. Kahve eşliğinde yine anlatılacak, gülünecek şeyler gerekir. Bodrum'a inilir, arşivden başkalarına ait özel bilgiler alınır, tekrarlanır, gülünür. Demek istediğim, mahzende o kadar çok malumat vardır ki itinayla korunur. Buralarda akla dair hiçbir bilgiye rastlanmaz. Akli bilgi, duygu his eşliğinde gelmediği ve zapt edilmediği için emmarenin ilgisini çekmez. Hele hele matematikten hiç hoşlanmaz.
Görüntüsü de yoktur, sırf rakamdır. Nefis ne yapsın bunlarla? Onun istediği duygularla alt katta dolaşmaktır. Dışarıda uygun ortam oldukça görüntü, ses, koku, his gibi duygu pompalamaktır. <clears throat> Parantez içinde Eflatun'un akademisinde geometri bilmeyen giremez yazar. Gerçekten alanlar arasında kesin bir çizgi vardır. Bu da nefis ile aklı ayırt etmeyi kolaylaştırır. Nefsin başka bir özelliği ise duygu kokan bilgileri karışık istifler. Ne zaman ne çıkacağı belli olmaz. Yeter ki dışarıdan sinyal alsın. En çok acı çektiklerimizi en alta koyar. Üstünü sıkıca örter. Ama bizi fena vuran bu dip dalgasıdır. Bodrum katı temizlendiğinde en son kazınanlar en fazla etkisinde kaldıklarımızdır. Bir uygulama yapalım. Bir sabah gözümüzü odamızda açtığımızı farz edelim. Alt katımız paralel olarak hemen yandadır. Televizyondaki filmde adam karısına bağırır. Yandaki sahne canlanır ve çocukluğumuzdaki Şakir amca diril, dirilmiş eşine bağırıyordur. Dışarı çıkarız, Starbucks'ın önünden geçerken Gazze'ye gideriz. Bir müddet Filistin'de yürürüz. Kenarda bir kedi görürüz. Cılızdır. Falancanın ithal alıp bir ayda şişmanlattığı tekirle yan yana koyup acırız. Kısaca her şeyi, her şeyle bağlantılı olarak geçmişe döndürüp yaşarız. Hani carpe diem nerede? Emmareyle, emmare nefisle anı yaşamak yoktur. En son yastığa kafamızı koyduğumuzda yorgun bir zihin ve de karmaşık rüyalar vardır. Anlatmak istediğim tasavvufun terbiyede ilk kazandıracağı şeyin temiz bir bellek olmasıdır. Uzaylılar yeryüzüne inseler gördüklerine hayrete düşerlerdi. Neden? Bodrum katları yoktur da ondan. Önyargıları, bize ait depoladığı bilgilerinden söz edemeyiz. Uzaylılar gibi hayretle bakabilmek için alt kat temizlenmelidir. Yoksa yukarılara çıkış imkanı yoktur. Bu bir. İkincisi, yukarı çıktığımızı farz edelim, sahne değişmeyecektir. Sadece anahtar deliğinden baktığımız dünya berraklaşıp genişleyecektir. Hayretin gelmesi budur. Bize nasıl bakmamız, nasıl düşünmemiz, okumamız, yazmamız gerektiğiyle ilgili alttan direktif verilmemesi emmarenin yolunu kapatmak demektir. <clears throat> Fena fillah ölmeden evvel ölme sürecidir. Hiçlik. Yani bodrum katının yıkılmasıdır. İnsanlara net bakmanın, mahzene inmeden dinlemenin, yargılamadan seyretmenin zihin halidir. Emmare nefsin kullandığı bilgilerin silinmesidir. Dolayısıyla duygularında. Tersine çevirirsek bir kişiye ait duygularımız giderse özel bilgileri de unutulur, insani vasıfları kalır. Geçmişte yaşamaktan kurtuluruz.
Nefsin bilgisi duygularla galeyana gelip çalışır. Akıl ise duygular gelince perdelenir. Nefsin bilgilerini kullanacak yer bulamaz. Ancak halleri açıklamada malzeme yapar. İlgilendiği, yani aklın ilgilendiği teorik bilgilerdir. Düşünür, düşünceyi de düşünerek sürekli yeniler. Her bilgi eklendikçe toplamından farklı bir sonuç çıkar. Sonra bir gün şehrin hamamına girer, evreka buldum diyerek suyun kaldırma gücünü keşfeder. Tasavvufta ise keşfettirilir denir. Bilgilerin eklenip sürekli üzerinde düşünülmesi mücahede, sonucu mükaşefedir. Zekanın aksine akıl devamlı tekamül üzerinedir. Yaş geçtikçe gerilemez, aksine parlar. Düne ait ne varsa dünde kaldı cancağızım. Bugün yeni şeyler söylemek lazım diyebilmek için duyguların esaretinden kurtulmak gerekir. Tasavvufi dilde emmareden. Bilemediğimiz, tanıyamadığımız esirlik budur. En başta köle olduğumuzu kabul etmeliyiz. Amerika'da köleliğin kaldırılmasındaki en zor olay bazılarının köle olduklarını kabul etmemeleri olmuştur. Ettikten sonra özgürlük arayışı başlamıştır. Caz müziğinin akımı olan blues, Amerika'ya gelen köle Afrikalıların müziğidir. Mücadele ruhunu elle tutulur hale getirmiştir. Duygu ve aklın birleşmesini sembolize eder. Nefsin esaretinden aklın özgürlüğüne çıkmak için elimizin kolumuzun nasıl bağlandığının idrakine varmalıyız. Nefs-i emmareden nasıl çıkılır diye sormuşlar bir veliye, o da nasıl geliniri sorun önce demiş. Emredenin kendimiz olduğunu fark ettiğimizde emmarenin eşiğine gelmişizdir. Ali'si, Veli'si, Ayşe'si, Fatma'sı adeta yok olmuştur. Musa'nın Musa ile cenk etme zamanıdır. Mesnevi, renksizlik rengin esiri olduğunda Musa Musa ile savaşta oldu. Ne zaman ki renksizliğe ulaşırsın ki o sende var idi. Musa ile Firavun'un barış, barışı vardır der. Twitter'da gördüğüm dörtlük de çok hoşuma gitti. Mana ehli şekle, şekle takılıp kalırsa Musa, Musa ile cenk eder. Tekrar şekilden kurtulup zıtlık kalkarsa Musa Firavun ile ittihad eder yazılmış. Hangi olay ve kişiler bize tesir etmişse bodrum katındaki malzeme odur. Sıkıntılarımız ve tepkilerimiz alt katla ilgilidir. Bunu bildik. Seyrettiğimiz, dinlediğimiz şeyler ilim ağırlıklı olursa bakışımızı üst kata çeviririz. Alt katın bilgileri gözden düşmeye başlar. Bu arada yanımızda aynı tıynette olan arkadaş gereklidir. Bilelim ki dünya sorunları alt kattan, çözümü üst katlardan gelir. Handikapımız sorun ve çözümü aynı düzeyde aramaktan doğar. Dolayısıyla duygular işi karıştırır. Duyguların karışmadığı alana ihtiyacımız vardır. Alt kat duygu yüklüdür. Sert ve de kesin kararlı bir akla ihtiyaç vardır.
Hata yaptık. Kendimize bir saat üzülme, yanıp yakılma süresi verelim. Bir saat sonra hatamız hakkında tövbeyi istiğfar getirip birine iyilik edelim. Tövbe ile verme ameli insanı bulunduğu kattan yükseltir. Sonrasında konuyla ilgilenmeyelim. Ama nefis boşta kalınca o hatayı, üzüntüyü önümüze getirecektir. Yine bir dakika süre verip tövbe edelim. Hemen dikkatimizi dinlemeye, okumaya verirsek bulutların dağıldığını görürüz. Hatta okuduklarımız aklımızı çalıştırmaya yönelik olursa sıkıntımız önemini kaybeder. <clears throat> Kendimize hobi edinelim. Ağaçlarla, taşlarla, bitkilerle vesaire ilgilenenler mutlaka onlarla insanın bağlantısını kurar. Çünkü ilim bir noktadır. Biz cahiller anlamak için çoğaltabiliriz. Kuantum dilinde dolaşıklık denir buna. İlim yolu, keşif yolu ancak bir tek şeyle uğraşmakla açılır. O bir şey çok şeyle ilişki kurdurur. Neye eğilirsek eğilelim üretim yaptırır. Yaptığımız meşguliyette ciddi olursak hep başka kapılar açılır. İnsanlarla, olaylarla uğraşmak bodrum katında ikamet ettirir. Tercih bizimdir. Not: her yazıya başlarken aklıma ilk önce başlığı gelir, sonra yazmaya başlarım. İşin sonunda konu ve başlık çok başka diyarlara gider. Bu da özgürlük hayali içinde Allah'ın kulu, kölesi olmanın güzelliğidir. Hayret doğuruyor. Hoşça bakın zatınıza.